Arkadaşlar merhaba, Gaia Tarot kanalıma yeniden hoş geldiniz. Umarım dünden beri daha iyisinizdir, kendinizi daha iyi hissediyorsunuzdur. Şimdi dün sizin anın enerjisinde nasıl olduğunuza bakmıştım. Ondan önceki günde aklınızdaki kişinin anın enerjisinde nasıl olduğuna bakmıştım ve olası geleceklerinize de bakmıştım. Bugün bir ayna açılımı yapacağım. Bakalım siz onu nasıl görüyorsunuz, o ama aslında nasıl? Ee, o sizi nasıl görüyor ama aslında siz nasılsınız? Yani birbirinize birbirinizi nasıl yansıtıyorsunuz? Zaten on gün olmuş. Ben bu açılımı on günde bir tekrarlıyorum arkadaşlar. Tam da üzerine de güzel denk geldi. Ee, videolarım zamansız zamanı, ne zaman isterseniz o zaman izleyebilirsiniz arkadaşlar. Demek ki o zaman almanız gereken mesajlar var diyoruz. Ben şimdi kartları oluşturmaya başlıyorum. Siz sıkılıyorsanız bu kısmı sardırabilirsiniz tabii ki. Önce aklınızdaki kişiyi sizin nasıl gördüğünüzle ilgili kartları seçiyorum. Ama o aslında ne durumda? Burası da öyle. Sonra onun sizi nasıl gördüğü kısmı burası. Ama aslında siz ne durumdasınız? Bu kartlar da onun için. İki tane yeni destem geldi arkadaşlar. Onlardan da kullanacağım. Ee, bir tanesi bu. Bakayım. otuz üç sırlı sembol tarot dediğimiz bir deste. Ee, böyle güzel yazılar var. Tarota da çok destek olacağını düşünüyorum. Damla Karabulut'un destesiymiş. Bunlardan birer tane alacağım arkadaşlar. Bakalım onun sırrı nedir? Sizin sırrınız nedir? Birer tane alalım bakalım. Onları yan tarafa koyacağım. Bunu aklınızdaki kişi için seçiyorum. Onun sırrı. Bunu da sizin için seçiyorum. Bu da sizin sırrınız. Üst taraf aklınızdaki kişi, alt taraf sizsiniz arkadaşlar. Peki. Devam. Videolarımı beğenip uyumlanıyorsanız abone olup videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hep söylüyorum, kanalım çok yeni. Bu beni motive eder. Yeni açılımlar için çok da mutlu olurum. Zorunluluk yok tabii ki. Uyumlanıyorsanız ve içinizden geliyorsa abone olun. Benim videolarım aslında herkese açık. Herkes izleyebilir.
Buraya kolektifin enerjisi yansıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani anlattığım her şeyle birebir uyumlanamayabilirsiniz. Ama içinden ne öğrenebilseniz kârdır diye düşünüyorum ben. Birebir uyumlananlar da oluyor doğrusu. Evet. Burası aklınızdaki kişiyi sizin nasıl gördüğünüz. Burası onun aslında ne durumda olduğu. Burası aklınızdaki kişinin sizi nasıl gördüğü. Ama aslında sizin, şu ikisi beraber gelmek istedi, ne durumda olduğunuz. Evet. Hadi başlıyoruz bakalım. Bakalım siz onu nasıl görüyorsunuz? Hmm. Siz onu bir şeyleri mezara gömmüş. Mesela ilişkinizi bitirmiş olabilir. Duygularını toprağa gömmüş olabilir. Duygularını bastırmış olabilir. Görüyorsunuz ve egolu da görüyorsunuz. Yani o kendi hayatında diyorsunuz bu ilişkiyi bitirdi, sonlandırdı, işte mezara gömdü, öldürdü, bitirdi yani bu ilişkiyi. Şimdi de böyle gayet egolu, kendi hayatında yaşıyor, işte güçlendi, yani güçlü olduğu bir devrede. Hani bundan hiç etkilenmiş gibi gelmiyor size arkadaşlar aklınızdaki kişi. Hani bu ilişkinin bitişine hiç üzülmediğini, kendi hayatını, kendi egosunu yaşadığını düşünüyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bir yüzleşme de yaşayacağız biz onunla. Yani bir mahkeme, belki gerçekten bir mahkemeniz var. Hani evlisiniz de belki bir boşanma mahkemesi de olabilir bu. Ya da bir muhakeme olabilir, bir yüzleşme olabilir, bir bilinmeyenlerin açığa çıkması olabilir. Ee, bunu istiyorsunuz fakat siz bunları öğrenmek istiyorsunuz. Yani bilmediğiniz bir şeyler var bu ilişkide, merak ettiğiniz bir şeyler var. Fakat aklınızdaki kişi size sırtını dönmüş, iletişim kurmuyor arkadaşlar. Bir durgunluk enerjisinde, bir basiretsizlik enerjisinde, bir bekleme enerjisinde. Yani sizin bu isteğinize cevap vermiyor aklınızdaki kişi. Devam. Onda diyorsunuz yıkılmaz bir hırs var. Her konuda hırs yapıyor olabilir. Yani iş hayatında olabilir, kendi özel hayatında olabilir. Bir takım şeyleri elde etmek için çok mücadele ediyor olabilir. Yani işiyle gücüyle de meşgul olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Yani iş hayatında da olabilir bu hırsı.
Ve bir e, dengeye gelme, bir e, kendini bulma döneminde olduğunu düşünüyorsunuz. Bu iş hayatında da olabilir, özel hayatında da olabilir. E, bir kendini bulmaya çalışıyor. Yani bu hırsını bir dengelemesi gerekiyor. E, bu hiç vazgeçemediği egosundan, demin de ego kartı çıkmıştı burada biliyorsunuz güç kartıyla. Bu egosundan, bu hırslarından arınması gerektiğini düşünüyorsunuz. Yani onun hırslı, egolu ve bunu hırsını bir türlü dengeleyemeyen, kendini dizginleyemeyen bir insan olduğunu düşünüyorsunuz siz aklınızdaki kişinin. Ve böyle kendinden de çok emin diyorsunuz yani. O böyle hani burnu düşse yerden almaz yani bu tavırlarını falan değiştirmez o diyorsunuz siz. Bu katı, işte hırslı, kendine dönük e, halini, tavrını değiştirmez diyorsunuz. Şurada da zaten böyle kendinden emin, arkası dönük biri var görüyorsunuz. Siz onu böyle görüyorsunuz. Basiretsiz, iletişimsiz. Bakalım aslında öyle miymiş? Sır kartını en son açacağım. Aslında arkadaşlar hiç de öyle değilmiş. Bakın Kupa Kralı ve bağımlılık kartıyla geldi. Üstelik de Meryem Ana yani şefkat kartıyla geldi. Aklınızdaki kişinin sevgisi var. Bağımlılığı var size. Fakat bunu göstermiyor. Ee, hem de böyle az buz bir sevgi değil yani. Bastırsa da bu sevgisini, bayağı büyük bir sevgisi var kalbinde size. Ee, bunu göstermiyor. Bağımlılığı da var. Ee, Kupa Kralı göstermez zaten sevgisini ama içinde büyük bir sevgi barındırır. Ve bir şefkatle çalıştırıyor size. Şefkatle de seviyor sizi. Hem şefkatle seviyor hem de bağımlılığı var. Yani bu bağımlılık e, tabii toksik bir şeydir biraz. Bağlılıktan, mesela bağlılık daha iyi bir şeydir. Bağımlılık çok hoş bir şey değildir. Fakat burada toksik bir bağımlılığı da var size. Yani sizden vazgeçemiyor. Tutkuları da var diyebiliriz bu anlamda yani. Bağlılıktan dolayı ve bakın ne kadar hep bu kart çıkıyor aklınızdaki kişiye. Ne kadar üzgün, ne kadar kötü durumda bir güzel kadından dolayı, bir güzel kadından ayrı düştüğü için. Tabii siz erkekseniz bunu yakışıklı erkek olarak alın arkadaşlar. Sizden ayrı düştüğü için çok e, kötü durumda. Biçare durumda. Zaten şurada da bir biçare kartı çıkmış mıydı? Ben mi yanlış hatırladım? Yok, basiretsizlik çıkmıştı. Eee İyi değil yani aklınızdaki kişinin durumu. Siz onun böyle egolu görüyorsunuz. İşte kendi hırslarıyla yaşıyor. İşte hayatta hırs yaptı da bir takım şeylerde de E, kendi hayatını yaşıyor falan diye düşünüyorsunuz ama hiç öyle değil arkadaşlar. Bakın burada da sevgisini, kendisini keşfetmiş biri var. Sizin kıymetinizi, değerinizi anlamış biri var burada. Bu yokluk dönemindeki belli ki bir ayrılık var, bir uzaklaşma var, bir görüşmeme durumu var. Bu durumda burada çok çok kötü durumda aklınızdaki kişi. Sizsiz kendini böyle çaresiz, terk edilmiş, kötü hissediyor yani. Çok kötü hissediyor ve sizin kıymetinizi, değerinizi de anlamış hazine kartıyla. Size demek ki böyle egolu yansıyor ama aslında öyle değil. Evet, bakın. Yalnız aklınızdaki kişi, yalnız. Bu yalnızlığı kendi tercih etmiş. Yani başka birini almamış hayatına. Bu ayrılık döneminde belki başka birini alabilirdi ama almamış başka birini. Çünkü neden? Alamamış yani bir labirentte aklınızdaki kişi. Bu labirentten çıkamıyor ki eli kolu bağlı kartıyla birlikte geldi. Kılıç sekizlisiyle. Hiçbir şey yapamıyor. Yani bu duruma müdahale edemiyor. Ben o günkü açılımda da söylemiştim. Belki siz engellemiş olabilirsiniz, siz ayrılmış olabilirsiniz aklınızdaki kişiden ve o yüzden o böyle çaresiz ve kötü hissediyor kendini. Ee, hiçbir şey gelmiyor elinden ya da tabii ki belki bazı şartlar sizi bu duruma getirdi. Ee, ayrılığı o istemiş de olabilir ama böyle olması gerektiği için istemiş olabilir. Ama şunu merak ediyorsanız söyleyeyim ki yanında kimse yok, hayatına kimseyi alamamış sizden sonra. Çünkü sizin labirentinizden çıkamıyor aklınızdaki kişi. Bu karmaşadan çıkamıyor. Hiçbir şey yapamıyor ve aciz durumda. Ve sevgisi var, sizden de saklıyor arkadaşlar. Sırları en son açacağım. Şimdi size o nasıl görüyor bakalım. Siz onu nasıl görüyordunuz? Böyle kendi hayatını yaşayan, egolu, işte e, bir basiretsiz, hani adım atmayan, böyle bekleyen, işte dengeye gelmeye çalışan ama hırslarıyla yaşayan bir insan olarak görüyordunuz. Ama hiç öyle çıkmadı. Nasıl çıktı? Çok naif, çok sevgi dolu biri çıktı ama sevgisini saklayan biri çıktı. Sessiz, çok üzgün, çok biçare, çok aciz çıktı ve adım atamayan bir enerjide çıktı. Eli kolu bağlı aklınızdaki kişinin. Bakalım o sizi nasıl görüyor? Evet, o sizin ona bir fırsat sunacağınızı düşünüyor arkadaşlar. Bir kapı aralayacağınızı düşünüyor. Çünkü sizin onu çok özlediğinizi düşünüyor. Gerçekten özlediyseniz o bunun farkında arkadaşlar. Ve artık bu ilişkide bir güneş doğsun istediğinizi, yani barışmak istediğinizi, ona ulaşmak istediğinizi, bu özleme dayanamadığınızı düşünüyor. Ve bir teklif, bir fırsat sunmak istediğinizi ya da ondan böyle bir şey beklediğinizi düşünüyor.
Öyle bir görüntü yansıtıyorsunuz ya da böyle bir enerji yolluyorsunuzdur arkadaşlar. Enerjinizi hissediyordur. Evet. Şimdi beklediğiniz teklif gelmedikçe, bu bir başlangıç, bir teklif kartı. Bu gelmedikçe bu durumu kabullendiğinizi, bu bekleme sürecinde ve büyük üzüntü çektiğinizi, çok acı çektiğinizi, bu en büyük acı kartı, haç kartı hep söylüyorum. Çok acı çektiğinizi düşünüyor. Yani artık bu durumu kabullenmiş. Siz de böyle çaresizce bekliyorsunuz. Sizi böyle görüyor arkadaşlar. Bu ayrılığa çok üzülmüşsünüz ona göre ve bu beklediğiniz baş, beklediğiniz başlangıç bir türlü olmadığı için de süre uzadıkça da büyük acı çekiyorsunuz diye düşünüyor. Ama diyor ki o böyle kalmaz. Bu uçurumun kenarından döner. Bu uçurumun kenarına kadar gelir, böyle bekler ama sonra içindeki tutkuyu, bana olan bağlılığını keşfeder. Keşfeder ve harekete geçer diyor. Yani aklınızdaki kişi öyle anlıyorum. Sizden bir hareket bekliyor sanki arkadaşlar. Hani hep söylüyorum, engeli koyan siz olabilirsiniz. Görüşmeyi kabul etmek istemeyen siz olabilirsiniz. Ayrılan, terk edip bırakıp giden de siz olabilirsiniz. E, o sizi böyle görüyor. Yani kamerayı sallıyor olabilirim. Kusura bakmayın, kolum çarpıyor. E, sizin bu uçurumun kenarından bir gün döneceğinizi, ama nasıl döneceksiniz? Siz kendinizdeki ona olan tutkunuzu, bağlılığınızı fark edip e, bu uçurumdan dönüp ona doğru bir hamle ve tutkuyla, sevgiyle ve böyle ateşli bir e, gidiş yapacağınızı düşünüyor aklınızdaki kişi. Böyle bir hayali var sizinle ilgili. Bakalım öyle misiniz? Bakalım öyle misiniz? Hmm. Arkadaşlar sizin ona olan güveniniz yıkılmış. Aklınızdaki kişiye hiç güveniniz kalmamış sizin. Ve hemen uzaklaşmışsınız oradan. Hep söylüyorum ya, ya engel koydunuz ya ayrıldınız, yani sizden kaynaklı olmuş. Ya da ayrılık sürecinde bir süre beklediniz de belki baktınız olmuyor, artık soğuk enerjiler çalıştırıyorsunuz. Enerji göndermiyorsunuz, iletişim kurmuyorsunuz. Yani ayrılığa siz sebep olmamış olabilirsiniz ama şu süreçte bir iletişim kurmuyor olabilirsiniz. Çünkü sizin ona olan güveniniz yıkılmış arkadaşlar. Hiç güvenmiyorsunuz ki. Hiç güvenmiyorsunuz ve bu yüzden de uzak duruyorsunuz aklınızdaki kişiden. Evet, bakın burada da hem tutkunuz var. Tamam, uzak duruyorsunuz, güveninizi yitirdiniz ama bakın aklınızdaki kişi biraz da haklı. Tutkunuz devam ediyor. Şurada da demiştim ya, bu kartla tutkuyla bir ona doğru adım atacağınızı düşünüyor diye.
Evet, sizin tutkularınız bitmemiş arkadaşlar. Tutkunuz bitmemiş. Ona olan merakınız da bitmemiş. Yani gizli gizli onu takipte ediyor olabilirsiniz. Hem sosyal medyadan hem de görebiliyorsanız görebildiğiniz bir yerden onu izliyorsunuz ya da ortak arkadaşlar vardır, haber almaya çalışıyor olabilirsiniz. Ve aslında siz bunu da dengelemeye çalışıyorsunuz. Yani bu tutkumdan vazgeçmeliyim, bu merakımdan vazgeçmeliyim, artık onu silmeliyim, onu kafamdan atmalıyım diye düşünüyorsunuz. Bunu dengelemeye çalışsanız da şu ara bunu pek yapamıyorsunuz arkadaşlar. Takiptesiniz çünkü tutkularınız var. Evet. Şimdi bu bir kısır döngü diye düşünüyorsunuz. Evet, bu ilişki size göre bir kısır döngüye girmiş. Hani bir ayrılıp bir barıştığınız bir ilişki olabilir. Ya da bu bekleme süreci hiç bitmiyor olabilir. Bu kısır döngünün sonlanmasının da çok zor olduğunu, yani bir araya gelmenizin çok zor olduğunu düşünüyorsunuz arkadaşlar. Çok engeller var bu ilişkide size göre. Yani en başta güveninizi yitirmiştiniz. Belki de ondan kaynaklı. Ve burada bir evet iletişim isteği var ama siz bunu karşı tarafa sunmuyorsunuz. Hani aklınızdaki kişi demişti ya, bana bu şekilde gelecek böyle ateşli tutkulu diye. Hayır, siz bunu asla böyle bir şey yapmayı düşünmüyorsunuz. Aksine kendi içinizde yaşıyorsunuz. Azize'nin sırları vardır biliyorsunuz, dışarı yansıtmaz. Siz tamamen ketumsunuz, içinizde yaşıyorsunuz. Sezgilerinizle hareket ediyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bu kısır döngüyü biz aşamayız ki. Bu ilişki yoluna girmez ki diyorsunuz. O kadar büyük engeller var ki, hani o engeller nedir? Siz kendiniz iyi bilirsiniz onu zaten. Yani düzelmez bu ilişki diyorsunuz. Sezgileriniz size bunu söylüyor ve bir iletişime geçmiyorsunuz ve bunları içinizde yaşıyorsunuz. Karşı tarafın sizden hiç haberi yok böyle düşündüğünüzden. O zannediyor ki siz bu uçurumun kenarından dönüp gideceksiniz. Hani hep ondan bir teklif beklediniz, bir adım beklediniz ama o adım gelmeyince böyle kabullendiniz durumu. Ama bu kabullenmeyi çok sürdürmeyeceğinizi, artık uçurumun kenarından bir noktada o uçurumun kenarından döneceğinizi ve ona harekete, harekete geçeceğinizi, bir haber yollayacağınızı, bir şekilde iletişim kuracağınızı düşünüyor. Ama aslında siz ona olan güveninizi yitirmişsiniz. Evet, tutkunuz devam ediyor, merakınız devam ediyor ve onu gizli gizli takip de ediyor olsanız da bunu da dengelemeye çalışıyorsunuz. Yani siz kendinizi bu ilişkiden onun düşündüğünün aksine çekmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bitirmeye çalışıyorsunuz tamamen. Çünkü bu kısır döngü sizi yormuş. Bundan çıkılmayacağını düşünüyorsunuz. E, aşılması gereken çok zorluk olduğunu düşünüyorsunuz ve bunu karşı tarafa da yansıtmıyorsunuz. Yani sezgileriniz size bunları söylüyor ve siz bu doğrultuda hareket ediyorsunuz. Artık ondan vazgeçmeliyim enerjisindesiniz. Evet, bakalım şimdi otuz üç sırlı kitabımızda, kartlarımızdan otuz üç sırlı sembol tarot kartlarımıza göre Aklınızdaki kişinin sırrı nedir? En kuytusunda ne var? Kendi kabuğuna çekilmek, dinlenmek, yenilenmek. Evet, bir içine kapana, kapanma dönemi, bir kendini anlama dönemi, bir düşünme, bir olanı biteni tartma. Hani böyle e, harekete geçsem mi, işte bir iletişim kursam mı, ben ne yaşıyorum, biz ne yaşadık, bu ilişkinin geleceği ne olur gibi bir durum değerlendirmesi. Tabii bu kart aynı zamanda onun hareketsiz enerjilerde olduğunu da gösterir arkadaşlar. Zaten de burada eli kolu bağlı kartıyla gelmişti, yani bir labirentteydi ve yalnızdı. Aynı şekilde birbirini destekledi kartlar. Şu anda böyle eli kolu bağlı bir düşünme, bir olayları irdeleme, olayları ve ilişkiyi ve sizi irdeleme döneminde kabuğuna çekilmiş yani. Evet, sizin bakalım sırrınız nedir? Sizin sırrınız gerçekleştirmek istenen her neyse onun için çareler aramak, bu yolda gizli bir çaba sarf etmek, saklanan bilinmeyen gerçekler. Arkadaşlar, Azize kartıyla ne kadar uyumlu geldi. Azize ne demiştim? Sırları olan bir kadındır. Siz dışarıya yansıtmıyorsunuz bu düşüncelerinizi. Bunun bir kısır döngü olduğunu biliyorsunuz ve aşılması çok zor engeller olduğunu biliyorsunuz bu ilişkide. Ee, siz şimdi bunun için çareler arıyorsunuz. Yani belki çözüme ulaşmak için de çareler arıyor olabilirsiniz siz. Hani bu ilişkiyi oldurmak için de çareler arıyor olabilirsiniz. Ama güveninizi kaybettiğiniz için hani ben böyle tutkunuz da var evet ama böyle sanki daha çok bu ilişkiden uzaklaşmak istermişsiniz gibi, kendinizi kurtarmak istermişsiniz gibi de bir enerji aldım. Ama burada ikisi de geçerli yani. Ya ona ulaşmak, bu ilişkide yeniden başlamak için bir gizli çaba sarf ediyorsunuz. Karşıya tabii ki yansıtmıyorsunuz. Ya da ondan uzaklaşmak istiyorsunuz. Tabii ki yine bunu karşı tarafa yansıtmıyorsunuz arkadaşlar. Herkes kendi durumuna göre alsın. Peki o zaman bir konuşturalım mı sizi? Karşılıklı bir konuşturalım ama çayımdan bir yudum alayım arkadaşlar. Biraz boğazım kurudu. Bakalım ne diyecek aklınızdaki kişi. Evet. Aklınızdaki kişi beni dinleyen tarafa neler... Oh, bunlar sayılmaz düştü. Çok pardon. Ne söylemek ya da neler söylemek istersin? Çok söyleyecek şey var. İletişiminiz yok ya. Biriktirmiş. Konuşmak istiyor aklınızdaki kişi ama çok fazla kart düştü. O yüzden almadım arkadaşlar. Evet, hadi bakalım ne söyleyeceksin bize?
Ak beni dinleyen tarafa neler söylemek istiyorsun? Kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor diyor. Bu ayrılığa bir kıskançlık sebep olmuş olabilir. Ee, tabii ki siz kıskançlığı boşuna yapmamış da olabilirsiniz arkadaşlar. Kimse de durduk yere çok da didiklemez karşı tarafı ama tabii en iyi siz bilirsiniz kendi tavrınızı. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum diyor aklınızdaki kişi. Niyeti ciddi yani. Zaten ne kadar üzgündü değil mi? Çok üzgün, çaresiz, biçare ve aciz bir durumdaydı burada. Evet, bir kart daha alalım aklımızdaki kişiden. Seni aldatmıyorum, aldatmadım dedi. Arkadaşlar zaten dedim size değil mi şurada? Yalnız aklınızdaki kişi. Bakın burada yalnız çıktı ve kendi tercihi bu. Kimseyle sizden sonra birlikte olamamış, beraber olamamış dedim. Evet, yalnız. Ve sizi de aldatmamış bu süreçte. Bakalım siz ne söylüyorsunuz? Boşuna kıskançlık yapmayın arkadaşlar. Belki de ilişki sürecince çok kıskançlıklar yaptınız ve bu ilişkide büyük sıkıntı yaşandı. Belki de o yüzden ayrıldınız. Ama aklınızdaki kişi şu ayrılık sürecinde bile sizi aldatmıyor. Benden ne yapmamı istiyorsun anlayamıyorum diyorsunuz. Tabii ki bir güven kaybı vardı. O güveni kazanmasını istiyor olabilirsiniz. Ama açık ve net olmasını bekliyorsunuz siz aklınızdaki kişiden. O da açık ve net değil. Çünkü diyor ki benim elim kolum bağlı, ben hareket edemiyorum. Bakalım başka ne söylüyorsunuz aklınızdaki kişiye? Hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim diyorsunuz. Evet, bir labirentte olduğunuzu görmüştük zaten. Ve bir dengeye, yani bir kafalar karışmış arkadaşlar. Sizin kafanız daha karışık aklınızdaki kişiye göre. Evet, son cümlenizi alalım. Maddi sıkıntılarım var, bunlarla uğraşıyorum diyorsunuz. Böyle dedim ya, hiç karşı tarafa yansıtmıyorsunuz enerjinizi. Halbuki tutkunuz vardı, burada çıktı biliyorsunuz. Tutkunuz var ama hiç hiç yansıtmıyorsunuz karşı tarafa. Sizin karşıya söyledikleriniz böyle yani. Benim işte şu anda iş, işimle gücümle uğraşıyorum yani. Para kazanmaya çalışıyorum. Maddi sıkıntılarım var. Yani sen, sana ayıracak zamanım yok benim. Yani bu tamamen hani dedim ya, uzaklaşmak, bu ilişkiyi tamamen bitirmek istiyor da olabilirsiniz. Bu sözleriniz tamamen onu yansıtıyor yani. Burada böyle uzaklaşmak isteyen, bu ilişkiden tamamen kopmak isteyen bir insan enerjisi görüyorum ben. Ama hani geri gelir de siz belki o zaman düşünceleriniz değişir. O onu bilemem yani. O o zaman düşünülecek bir şey. Peki o zaman şuradan alalım bakalım, bir olası gelecek yapalım. En sonunda Rumi'ye soralım. Şimdi bu attı kendini. Evet, onu bir almak geldi içimden.
Bu ilişkinin olası geleceğinde ne olur? Biraz karışmış aklınızdaki kişi ve sizin aranızdaki durum, yani bir iletişimsizlik, bir belki de inatlaşma, belki de ego mücadelesi ya da kalp kırıklıkları devam ediyor. Bu ilişkinin geleceğinde ne olur? Bir adım, bir birleşme, bir görüşme, bir barışma olur mu? Evet, hadi bakalım. Beş kart alayım buraya. Evet, bakalım ne olurmuş. Evet, bir çabaya giriyor aklınızdaki kişi ama bakın aynı kart geldi. Bekleme kartı görüyor musunuz? Şuradaki ve şuradaki. Yani adım atamıyor sanki. Hmm. Evet, bir yüzleşme. Evet, güzel çıktı arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişi ya da siz, birinizden biriniz, ama ben bunu aklınızdaki kişi diye düşünüyorum. Harekete geçiyor. Yani bu işi oldurmak için çalışacak, bir mücadeleye girecek, bir çabaya girecek bakın burada. Bu mücadeleye girmesinde de bu böyle çoğu gitmiş, azı kalmış, az bir zaman kalmış yani adım atmasına, size öyle görünüyor. Ama bir duraksıyor yine de, bir çekincesi de var yani, görüyorsunuz. Ee, hani diyor ki ben bu adımı atarsam ben bu zaferi zaten kazanırım, yani biz barışırız, ben adım atarsam o beni reddetmez diyor. Böyle de bir düşüncesi var ve bu düşünceyle, bu düşünceyle harekete geçiyor aklınızdaki kişi. Bakın merkezde bu çıkmış. Burada sevgiler var. Bu ortak olduğu için ikinizin enerjisi diye düşünüyorum. Tam merkezde saklanan sevgiler var. İkiniz de birbirinizi seviyorsunuz arkadaşlar. Sevgi bitmemiş. Güven bitse de, öfkeler, kırgınlıklar olsa da güven bitmemiş arkadaşlar. Burada kalpte devam eden sevgiyi görüyoruz ve bir yüzleşme, bir uyanış, bir bir araya gelme var gelecekte. Bir görüşmeniz var arkadaşlar. Görüşeceksiniz, bir yüzleşeceksiniz, bir sorunları masaya yatıracaksınız, bir konuşacaksınız ve ne oluyor bakın ondan sonra bir uzlaşma, ortak noktaya varma, anlaşma. Bu neyin anlaşması? Bu birlikte olmak kartıdır. Ee, bir şeylere imza atmak kartı da olabilir. Ee, yani bilemiyorum artık, imza atma durumunuz varsa atarsınız yani. Bir evlilik yolunda adım atarsınız belki. Ya da bir barışmadır, uzlaşmadır. Bu mahkeme, bu yüzleşmenin sonucunda siz uyanışa geçiyorsunuz her iki tarafta ve bu ilişki güzel bir şekilde sonuçlanıyor arkadaşlar. Öyle göründü. Beğendiyseniz aldım kabul ettim ve öyle de oldu deyin. Ben aldım kabul ettim sizin adınıza. Çünkü bu ilişkide sevgi var arkadaşlar.
Çok hoş çıktı. Yani böyle çok yakında da olabilir bu barışma. Ee, bir, bir araya gelme, bu görüşme. E, değnek kartıyla gelmiş çünkü. Çok uzak değil. Evet, bir de Rumi'den üç kart alacağım. Son noktayı da o koysun. Ondan sonra da açılımı kapatalım. Evet Rumi'cim, söyler misin bu ilişkinin geleceği ne olur? Dinarların üçlüsü. Bakın arkadaşlar, hep bu kart çıkıyor. Farkında mısınız? Allah baldan bir ev inşa etmesi için araya bilgi kapısını açar. Arkadaşlar iletişimsizsiniz. İletişim yok bu ilişkide. Eksik bilgiler var, yanlış anlamalar var. Bakın belki şurada dedi ya, kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Siz onu boşu boşuna suçluyor olabilirsiniz. Çünkü seni aldatmıyorum, aldatmadım dedi yani. Eğer bu ilişkide böyle bir kıskançlık, bir aldatma şüphesiyle bir bitiş yaşandıysa bu doğru değil. Burada yanlış bir şeyleri biliyorsunuz. Yanlış şeyleri tahmin ediyorsunuz. Bu yüzden de e, bakın arkadaşlar, bu bilgiye ulaşmanız gerekiyor ki bu bilgiye de sanırım şu yüzleşme dedim ya, görüşme, şu mahkeme kartıyla işte o zaman bu bilgiye ulaşacaksınız siz. Yani sizi ikna edecek diye düşünüyorum. Evet, ondan sonra kupa kadehlerin padişahı, mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yari kurtaracağım dedi arkadaşlar. Size evlilik teklifi de gelebilir. Evlilik düşünmüyorsanız da barışma, bir araya gelme var. Çok hoş çıktı. Son kartımızı da alalım. Kılıçların süvarisi, Allah refah versin. O zaman zaten amacına ulaşmış olacaksın. Burada da mantıken de anlaşma ve maddi, maddi olarak da bir araya gelmek var. Yani belki de beraber iş de yapacak olabilirsiniz siz. Hem sevgiyle bir aşk ilişkisi hem de bir maddi ilişki var burada. Bir araya geliyorsunuz ve yani bu o kadar güzel çıktı ki hiç kötü kart çıkmadı arkadaşlar. Burada güveninizi boşuna kaybettiğinizi söyleyeceğim. Aklınızdaki kişiyi boşuna hırpalamayın. Şu mahkemeyle yüzleşmeyi yapın çünkü o sizi seviyor, siz de onu seviyorsunuz ve sizin bu bilgiye ulaştığınız zaman bir araya geleceğinizi ve refah içinde yaşayacağınızı da söylüyor kartlarım. Çok beğendim. Şifa olsun arkadaşlar. İnşallah da böyle olur. Hepiniz için mutlu olursunuz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.